Geçimini müzikten sağlayan bir köyü getirdik ekranlarınıza. Gerçekten keyifli görüntüler vardı. Gülbenli'ye teşekkür ederiz bu haber için. Şimdi devam ediyoruz bir başka haberle. Bir rekor kırıldı bu hafta Ankara'da. Bu rekor dikkat çekiciydi ama biz merak ettik. Rekor kırıldı ama bu yola nasıl çıkıldı? Bu yola aslında 14 kişilik bir ekip dedi ki baklava Türk'ündür, Türk'ün kalacak dedi. Böyle yola çıktılar ve bunu da Guinness Rekorlar kitabına sokmaya çalıştılar. Ve hafta içinde 513 kiloluk baklava 7 metre uzunluğundaki bir yere sığdırılmaya çalışıldı. Rekor kırıldı kırılmasına ama bu rekoru kıranlar arkada ne eziyetler çekti, neler yaşadılar ya da istedikleri tadı, lezzeti bulabildiler mi? Sabah Nur Sayılgan onlarla birlikteydi. Bir Sabah Nur Sayılgan haberini izleyeceğiz.
On parmağı yüzünde sevem dedim, vazgeçmiyor nazından. Ömrümde görmedim böyle gelini, gelini gelini Türkmen gelini, saramadım ağız ince belini.
İnce beli saramadık ama burada da hamurları
İnce hamur açtık. Baklava başka bir şey.
Nasıl bir şey? Nasıl tarif edersiniz bize baklavayı?
Baklavayı ancak seven insan baklava yapar. Aşık olan insan baklava yapar. Baklavaya aşık olacaksın yapmaya. Eğer aşık değilseniz yapamazsın.
Dünya rekorunu kırarak bunu tescil edeceğiz ve diyeceğiz ki baklava Türktür, Türk kalacak.
Dünyaya tanıtmak, onu da dünya turizminin dikkatine sunmak durumunda.
Bu rekoru kırmaya karar verdik ve kırdık.
Nilgün Balkaş, Orta Doğu, Balkanlar, Yunanistan, tüm dünyanın bildiği işte bu lezzet. Baklavaya sahip çıkan çok ama 14 hünerli usta dedi ki baklava Türklerindir, Türk kalacak dediler. Kolları sıvadılar ve bir dünya rekoruna imza attılar. 513 kiloluk baklava Guinness Rekorlar kitabına adını yazdırdı. Ustalar günler öncesinden hazırladılar. Gece boyu çalıştılar, yufkaları incelikle açtılar ve şu anda da keyfini çıkarıyorlar. Burada aynı zamanda servis yapıyorlar ve ilgi de oldukça yoğun. Hemen size de sormak istiyorum. Günler öncesinden hazırlandınız.
Evet.
Nasıl bir duygu? Guinness Rekorlar kitabına adınızı yazdırdınız. Artık bu Türk baklavası Türk'ündür dediniz ve böyle güzel bir cevap verdiniz ustam.
Evet. Her şeyden önce teşekkür ediyorum. Tatlıyı yapması zor, uğraştırıcı ama şurada insanların gösterdiği ilgi hepsine değiyor. İnanın belimiz kırıldı ama şu ilgi hep şeye değiyor bence.
Çıtır çıtır değil mi? Sesi buraya geliyor. Aynen. Nasıl peki tadı? Harika. Efendim tabak tabak almışsınız.
Evet.
Baktınız mı tadına?
Tadına henüz bakamadım ama çok güzel olduğundan eminim. Yapanların eline ve emeğine sağlık.
Baklava fırına ilk girdiğinde 400 kiloydu ancak çıktığında şerbetiyle birlikte 513 kiloya ulaştı ve rekor üstüne rekor kırdı. Biz de bu dünyaca ünlü baklavanın tadına şimdi sizler için bakacağız. Peki şefim, bu baklavayı yemenin de bir adabı var mıdır?
Tabii baklavayı da yerken ters çevireceksiniz ve direkt
Tabii adabına da uyuyoruz ve direkt bol şerbetli, tereyağlı, çıtır çıtır bir lezzet. Elinize sağlık.
afiyet olsun.
Sabah Nur Sayılgan hem